Hiç kimseye kızmamak, hiçbir şeye sinirlenmemek, rahatsız edici davranışlara rağmen iç huzurunu koruyabilmek, kulağa neredeyse imkansız gibi geliyor, değil mi? Çünkü modern dünya bizi her gün yeni bir sabır testine sokuyor. Bir bakış, bir söz, bir mesaj ve bir anda içimizdeki sessizlik yerini öfkeye bırakabiliyor. Ama Stoacılar bu konuda çok net konuşur. Kızgınlık başkalarının değil, senin zihninin ürünüdür. Yani seni sinirlendiren şey olayın kendisi değil, o olaya verdiğin anlamdır. İşte bu yüzden gerçekten güçlü olmak, duygularını yönetebilmek ve dış dünyadaki fırtınalara rağmen içsel bir sükûnet inşa etmek. Bu bir yetenek değil, bir karardır. Ve bu karar stoacı düşünceyle şekillendiğinde, hayatın zorlukları artık seni tüketmez, eğitir. Bu videoda sana kızgınlıkla nasıl başa çıkılır, iç huzur nasıl korunur ve en önemlisi hiç kimseye kızmadan nasıl güçlü olunur? Bunları adım adım göstereceğim. Eğer hayatında daha fazla huzur, netlik ve dinginlik istiyorsan, eğer seni tetikleyen insanlara rağmen tepki vermek yerine ustaca susmak istiyorsan, bu video senin için sadece bir içerik değil, bir dönüşüm yolculuğunun ilk adımı olabilir. Kimseye kızmamak mümkün mü? Hepimiz zaman zaman öfkeleniyoruz. Birinin söylediği düşüncesiz bir söz, trafikte sabrımızı zorlayan bir sürücü, yakın bir arkadaşın bencilce tutumu ve çoğu zaman tepkiyi doğal görüyoruz. Çünkü bize öyle öğretildi. Biri hata yaparsa kızmak haklı bir tepki sayılır. Ama Stoacılar bu konuda bambaşka bir pencere açar. Onlara göre öfke bir zaaf, bir güç değil. Çünkü başkalarının davranışları senin kontrolünde değildir. Ama onlara verdiğin tepki tamamen senin elindedir. Seneca'nın dediği gibi, küçük olaylara büyük tepkiler verenler, içsel gücünü başkalarına teslim edenlerdir. Yani her öfke bir teslimiyettir. Her öfke aslında şunu söyler: ben kendi içimi yönetemiyorum, bu yüzden dış dünya beni şekillendiriyor. Ama burada durup düşün, neden biri sana kötü davrandığında sen de kötü olasın? Neden biri seni saygısızca küçültmeye çalıştığında sen de aynı seviyeye inip tepki veresin? Gerçek güç karşılık vermek değil, karşılık vermemeyi seçebilmektir. Kızgınlık değil, serinkanlılık geliştirir seni. Çünkü hayatında kızmayacağın insanlar değil, kendini aşacağın anlar aramalısın. Stoacı olmak, her olayda kendi iç huzurunu korumayı seçmektir. Ve bu seçim zamanla bir refleks haline gelir. Sen kontrolü ele aldıkça kızgınlık sana uğramamayı öğrenir.
Duygularını yönet, tepkilerini seç. Stoacılığın en derin öğretisi şudur: zihnini eğitirsen hayatını da eğitmiş olursun. Çünkü duygular gelip geçicidir. Ama senin onları nasıl karşıladığın kalıcıdır. Biri seni rahatsız ettiğinde sert bir söz, kaba bir bakış ya da haksız bir suçlama. İlk tepki genelde içgüdüseldir. Kızgınlık, savunma, hatta karşı saldırı. Ama stoacı biri için bu bir fırsattır. İçinde fırtına kopsa bile dışarıdan sakin kalabilmektir farkı yaratan. Çünkü artık şunu bilirsin, duygular geçici misafirlerdir. Sen ev sahibi olarak nasıl davranacağını seçebilirsin ve o anda durup kendine şu soruları sormak hayatını değiştirir. Bu olay beş gün sonra hala önemli olacak mı? Bu insan gerçekten bu kadar dikkate değer biri mi? Şu anda tepki verirsem zihnimi kim yönetiyor? Ben mi, öfkem mi? Epiktetos'un o unutulmaz sözü burada bir uyanış gibidir. Bir insan seni kızdırdıysa onun davranışından çok senin düşüncen seni yaralıyor demektir. Yani seni kızdıran şey onun sözü değil, senin o söze yüklediğin anlamdır. Sen o kişiyi bana zarar verme gücü olan biri olarak görmeseydin, sözü bu kadar etki etmezdi. İşte bu yüzden stoacı olmak, her olayda dış değil, iç dünyanı kontrol etmek demektir. Tepkilerini seçmek, otomatik değil, bilinçli yaşamak demektir. Unutma, tepki vermek seni güçlü yapmaz. Tepkini yönetmek seni özgür kılar. Dış dünyadan değil, iç dünyandan sorumlusun. Bugün biri sana kaba davrandı diyelim. Belki küçümsedi, belki haksızlık yaptı. Ama bu yaşananların hiçbiri senin iç huzuruna dokunmak zorunda değil. Çünkü gerçek kontrol dışarıda değil, içeridedir. Biri seni aşağıladı diye gerçekten aşağılanmış sayılmazsın. Ancak sen buna inanırsan o sözler canını yakar. Ve sen birine kaba davrandığında değil, onun kabalığına aynen karşılık verdiğinde kendini kaybetmiş olursun. Stoacılık burada çok net bir sınır çizer. Sen sadece kendi eylemlerinden ve düşüncelerinden sorumlusun. Başkalarının davranışları ise onların sınavıdır, senin değil. Marcus Aurelius bu durumu olağan bir gerçeklik gibi kabul eder ve der ki, birinin hatalı davranması seni şaşırtmamalı. Çünkü her insan doğası gereği hata yapar. Ama senin görevin bu hatalara benzememektir. Bu söz aslında ruhsal bir zırh gibidir. Sana yapılan yanlışlar seni de yanlış yapmaya zorlamamalı. Sana yapılan kabalık senin içindeki asaleti bozmamalı. Unutma, bir başkasının karanlığı ancak sen de karanlığa teslim olursan seni yutabilir. Ama sen içindeki ışığı koruyabilirsen o karanlık bile senin önünde küçülür. Ve işte o zaman Sen artık olaylara tepki veren biri değil, olayların içinden geçen ama kendini kaybetmeyen biri olursun. Bu gerçek özgürlüktür, bu içsel liderliktir. Rahatsızlıkla değil, anlayışla yaklaş. Birisi sana ters davrandığında, sana bağırdığında, alay ettiğinde ya da görmezden geldiğinde ilk içgüdümüz şudur: bana bunu nasıl yapar? Ve o anda kalbimizde savunma başlar, zihnimizde karşı saldırı. Ama stoacı bakış seni bu sarmaldan çıkarır. Çünkü stoacı şunu bilir: İnsanların davranışları seni yansıtmaz. Onlar kendi iç durumlarını dışarıya yansıtır. Birisi kaba mı? Demek ki içi karışık. Birisi saygısız mı? Belki hayatı kontrolünden çıkmış. Birisi seni görmezden mi geldi? Belki kendini bile göremiyor. Bu noktada şunu sor kendine: bu insan bana kötülük yapmıyor olabilir. Belki sadece acı çekiyor. Beni yargılamıyor olabilir. Belki kendini affedemiyor. Bana değil, hayata öfkeli olabilir. Ben sadece denk geldim. Ve sen bu farkındalıkla hareket ettiğinde artık tepkilerin onun seviyesine düşmez. Aksine sen onun yükselmesi için bir fırsat haline gelirsin. Senin görevin herkesi düzeltmek değil ama kendi duruşunu bozmak da değil. Unutma, gerçek güç karşılık vermekte değil, karşılık vermemeyi seçebilmektedir. Çünkü herkes bağırabilir, herkes kırıcı olabilir ama çok az insan sükûneti bir zırh gibi kuşanabilir. Ve işte sen o az insandan biri olmayı seçebilirsin. Kızgınlıkla değil, nezaketle durmayı seçebilirsin. O an sadece kendini değil, karşındakini de dönüştürmeye başlayabilirsin. İşte bu, stoacılığın en asil halidir. Sınırlarını belirle ama kızmadan. Stoacı olmak demek, her şeye sessiz kalmak, her davranışı sineye çekmek değildir. Bilgelik, sessizlikle karıştığında güç olur. Ama bu sessizlik edilgenlik değil, bilinçli bir duruşla harmanlanmalıdır. Çünkü unutma, kimseye kızmamak, kimsenin haddini aşmasına izin vermek anlamına gelmez. Sen bir bireysin ve senin değerlerin, sınırların ve enerjin var. Bu enerjiyi herkesle paylaşmak zorunda değilsin. Herkesle iyi geçinmek zorunda da. Ama bunu yaparken bağırmana, kavga etmene gerek yok. Gerçek güç, birine kızmadan da hayır diyebilmektir. Tartışmadan da buraya kadar diyebilmektir. Seneca ne diyor? En güçlü insan, kendine hakim olandır, tepkisini seçendir. Bu yüzden birisi seni yorduğunda tepki verme, tavır koy.
Susturma ama sınırını belirle. Açıklama yapmak zorunda hissetme. Sadece kararlı ol. Sessiz ama net. Çünkü insanlar en çok şu haline şaşırır. Bağırmadan mesafe koyan insan. Kızmadan artık yokum diyen insan ve gücenmeden yoluna devam eden insan. Senin kızmana gerek yok. Çünkü kızgınlık aslında hala kendini savunma halidir. Ama kararlılık, savunmaya ihtiyaç duymayan bir iç gücün göstergesidir. Bu yüzden sınırlarını çiz ama sevgini yitirmeden, sakinliğini bozmadan ve en önemlisi kendine saygını kaybetmeden. İşte bu, stoacı bir duruşun sessiz ama sarsılmaz halidir. Gerçek güç sessizlikte gizlidir. Bugünün dünyasında çoğu insan sesini yükseltmeyi güç sanıyor. Yüksek sesle konuşan, sert cevaplar veren, altta kalmayan kişi güçlü gibi gösteriliyor. Ama stoacılar bize bambaşka bir gerçekliği hatırlatır. Gerçek güç en yüksek seste değil, en derin sessizlikte gizlidir. Birine karşılık vermemek çoğu zaman zayıflık olarak görülür. Ama bilge insan bilir ki en zor olan şey susmaktır. Susmak. Ama içinde öfke değil, farkındalıkla susmak. Tepki vermemek. Ama içine atmak değil, bilinçle serbest bırakmak. Bu eğitilmiş bir zihnin eseridir. Bu kendini tanıyan bir insanın doğal halidir. Çünkü artık şunu fark etmişsindir. Karşı taraf bağırıyor olabilir ama sen bağırmazsın. Karşı taraf saygısız olabilir ama sen seviyeni düşürmezsin. Karşı taraf sınır tanımıyor olabilir ama sen kendine olan saygını korursun. Sen artık dış dünyanın sesiyle değil, kendi iç sesinle yürümeyi öğrenmişsindir. Marcus Aurelius şöyle der: sakin kalmak olayları kontrol altına almak demektir. Her sustuğunda güçsüzleşmezsin. Aksine her sustuğunda içindeki ateş daha da kontrol altına alınır. Ve bu ateşi yöneten kişi dışarıdaki hiçbir rüzgardan korkmaz. Çünkü dış dünya ne kadar gürültülü olursa olsun senin içinde dingin bir liman varsa, işte gerçek güç odur. Fırtınayı izleyip sarsılmadan durabilmek. Ve sen bunu yapabildiğinde ne insanların sözleri seni yaralar, ne davranışları seni kırar, ne de hayatın inişleri seni alt eder. Sen sessiz kalırsın ama sessizliğinde bilgelik vardır, sakinliğinde kararlılık ve tepkisizliğinde özgürlük. Kontrol alanını tanı.
Stoacılığın temel taşı kontrol alanını tanımaktır. Bu sadece felsefi bir tavsiye değil, zihinsel özgürlüğün kapısıdır. Çünkü birçok insan hayatını şu illüzyonla geçirir. Her şeyi kontrol edebilirim. İnsanları, olayları, hatta geleceği, ama gerçek çok farklıdır. Sen birinin ne söylediğini kontrol edemezsin, nasıl hissettiğini, nasıl davrandığını veya seni nasıl algıladığını da. Ve eğer enerjini bunları düzeltmeye harcarsan, hayatını başkalarının hatalarına ve fikirlerine ipotek etmiş olursun. İşte bu yüzden Epiktetos der ki, zihnini eğitirsen kimse seni üzemez. Çünkü artık bilirsin, seni asıl yıkan şey insanlar değil, onların sözlerine verdiğin anlamdır. Senin gücün dış olayları bastırmakta değil, onlar karşısında nasıl bir tutum alacağında gizlidir. Birisi seni küçümsedi mi, bu senin kontrolünde değil. Ama o küçümsemeye inanıp inanmamak senin elinde. Birisi seni yanlış mı anladı? Bu da senin kontrolünde değil. Ama kendini açıklayıp açıklamamak senin tercihin. Hayat bazen adaletsiz mi? Evet. Ama bu adaletsizlik karşısında ruhunu koruyabilmek, işte o sana ait. Stoacılar bunu net bir şekilde ikiye ayırır. Kontrol edebildiklerin, düşüncelerin, tepkilerin, kararların, seçimlerin, kontrol edemediklerin, hava, insanlar, olaylar, geçmiş ve gelecek. Ve şöyle derler, kontrol sende değilse bırak gitsin, tutunursan sadece acı çekersin. Bu ayrımı yaptığında zihnin hafifler, omzundaki yükler kalkar ve artık seni üzen dünya değil, ona verdiğin anlamdır. Gerçek özgürlük, kontrol alanının sınırlarını bilmektir ve sadece oraya enerji harcamaktır. Çünkü savaşmayı bıraktığın anda içinde barış başlar. Sessizlikle güçlen. Modern dünyada susmak zorlaştı. Herkesin bir fikri var, herkesin bir yorumu ve herkes her şeye cevap vermek zorundaymış gibi yaşıyor. Ama stoacı bu gürültüde sessiz kalan kişidir. Çünkü bilir, sessizlik sadece bir eylemsizlik değil, bir seçimdir. Ve bu seçim en büyük gücün göstergesidir. Her söz cevap beklemez. Her tartışma kazanılması gereken bir savaş değildir. Bazen susmak en net cevaptır. Çünkü sustuğunda aslında şunu söylersin: ben bu seviyede değilim. Zihnimi daha değerli şeylerle meşgul ediyorum. Marcus Aurelius'un dediği gibi başkasının cehaletine öfke duyma. Onun seviyesine inme. Çünkü biri sana bağırdığında sen de bağırırsan farkınız kalmaz. Ama sen sakin kaldığında artık sahneye sadece onun çırpınışı yansır. Sen dinginliğinle cevap verdiğinde onun öfkesi boşa düşer. Sessizlik karanlık bir odaya giren ışık gibidir. Gürültüyü dağıtır, anlamsızlığı ortaya çıkarır ve seni görünmeyen bir yükten kurtarır.
Gerçek güç sözcüklerde değil, onları seçebilme yetisindedir. Gerçek özgüven cevap verme zorunluluğu hissetmemektedir. Ve gerçek liderlik her durumda yüksek sesle değil, yüksek bilinçle hareket edebilmektir. Unutma, sessizlik bazen bağırmaktan daha etkileyici, daha sarsıcı, daha dönüştürücüdür. Kızmak kolaydır. Tepki vermek doğaldır. Ama sustuğunda içindeki savaşçı uyanır ve sen o anda dış dünyayı değil, kendini yönetmeye başlarsın. Kendini onayla, başkasından değil. Çoğu zaman kırgınlıklarımızın, öfkemizin, içerlemelerimizin temelinde şunlar yatar. Beni neden fark etmedi? Neden emeğimi görmedi? Neden teşekkür etmedi, takdir etmedi, anlayış göstermedi? Ve böylece iç dünyamız başkalarının onayına, ilgisine, sevgisine bağımlı hale gelir. Bu bağımlılık da her eksiklikte bir hayal kırıklığına dönüşür. Ama stoacılık bize çok net bir çizgi çeker. Sen kendi iç değerini dışarıdan alma. O zaten sende var. Epiktetos şöyle der: başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne değil, senin kendin hakkında ne düşündüğüne önem ver. Çünkü dış onay dalgalı bir deniz gibidir. Bir gün var, bir gün yok. Bugün seni alkışlayanlar yarın seni eleştirebilir. Bugün seni yüceltenler yarın seni görmezden gelebilir. Ama iç onay, içsel huzur, kendi değerini bilmek, işte bu gerçek güçtür. Ve bu güç seni dış dünyanın dalgalarına karşı sarsılmaz bir kaya yapar. Artık birinin seni anlaması gerekmiyor, birinin seni takdir etmesi gerekmiyor. Çünkü sen zaten ne yaptığını, nasıl biri olduğunu ve hangi niyetle hareket ettiğini biliyorsun. Ve bu bilgi yeterlidir. Senin vicdanın en büyük tanıktır. Senin iç sesin en güvenilir rehberdir. Ve senin huzurun kimsenin onayına bağlı olmamalıdır. Unutma, dışarıdan gelen alkışlar geçicidir ama içinden gelen kabul kalıcıdır. Herkesin yolculuğu farklıdır. Bazen biri seni kırar, anlamsız bir laf söyler, saygısızca davranır. Ve sen içinden şu soruyu geçirirsin, ben ne yaptım ki bunu hak ettim? Ama cevap çoğu zaman seninle ilgili değildir. Çünkü insanların davranışları senin varlığından çok, onların geçmişinden beslenir. Belki o kişi hiç sevgi görmeden büyümüştür. Belki kendini ezilmiş, değersiz hissettiği için başkalarını ezmeye çalışıyordur. Belki de kendi iç çatışmasını dış dünyaya saldırarak bastırıyordur. İşte stoacı tam burada fark yaratır. Çünkü o şunu bilir. Herkesin ruh hali, geçmişi ve yükü farklıdır. Ve kimse senin beklentine göre davranmak zorunda değildir. Eğer sen Başkalarının olgunluk seviyesine göre öfkelenirsen, onların seviyesine inmiş olursun. Ama eğer sen kendi ilkeni korur, kendi değerini muhafaza edersen, karanlığa düşmeden yoluna devam edersin. Marcus Aurelius şöyle der: başkalarının hataları seni şaşırtmasın. Çünkü senin görevin onların hatasına benzememektir. Sen karşındakinin seviyesine inmek zorunda değilsin. Senin sabrın onun sabırsızlığına cevap olmalı. Senin sükûnetin onun gürültüsüne karşı bir sığınak olmalı. Senin ışığın onun karanlığına bir mum gibi dokunmalı. Unutma, sen herkes gibi olmak zorunda değilsin. Sen daha iyi olmayı seçebilirsin ve bu seçim sessiz bir devrimdir. Duygular geçici, seçimlerin kalıcıdır. İnsanız ve her insan zaman zaman sinirlenir, öfkelenir, kırılır. Bu duygular doğal ama kalıcı değil. Öfke gelir ve geçer. Ama o öfkeyle ağzından çıkan bir cümle, söylediğin bir ağır laf, yaptığın bir acele davranış kalır, iz bırakır. Belki de bir daha tamir edilemez bir yara açar. Stoacılar bu yüzden duygulara değil, seçimlere odaklanır. Öfkelisin, bu bir his ama nasıl davranacağını sen seçeceksin ve bu seçim senin karakterini oluşturur. Çünkü gerçek karakter, kriz anlarında verdiğin kararlarda saklıdır. Marcus Aurelius şöyle der: bir düşünce seni öfkelendiriyorsa onu sen oluşturmuşsundur. O halde yok etme gücü de sende olmalı. Yani sinirlendiğin bir anda kendine sorman gereken en önemli soru şudur: ben şu an bu duygunun esiri miyim yoksa efendisi mi? Durmak bir zayıflık değildir. Aksine durabilmek bir erdemdir. Nefes almak, düşünmek ve sonra hareket etmek seni kalabalıktan ayırır. Çünkü çoğunluk içgüdüyle yaşar ama stoacı ilkeyle yaşar. Birine bağırmak kolaydır ama susmak zor olandır. Yüzleşmek kolaydır ama anlayışla geri çekilmek bilinç gerektirir. Ve sen bu bilinci geliştiriyorsun. Unutma, duygular gelir ve geçer. Ama senin bugün vereceğin bir tepki, bir ilişkini, bir dostluğunu, hatta kendi saygını kalıcı olarak etkileyebilir. O yüzden önce kendine dön ve şunu hatırla: ben bu dünyada her şeye hakim olamam ama kendi zihnime, kendi tepkime, kendi seçimlerime hakim olabilirim. İşte bu farkındalık, gerçek özgürlüğün başlangıcıdır.
Unutma, kızgınlık bir kıvılcım gibi çabucak yanar ama bazen yıllarca sürecek yangınlar bırakır. Bir anlık öfke geri alınamayan sözlere, bitmeyen pişmanlıklara ve bazen yitirilen insanlara dönüşebilir. Ama sen farklı olabilirsin. Sen bu zinciri kırabilirsin. Çünkü öfke çoğu zaman başkalarının cehaletinin faturasını kendi ruhuna kesmektir. Ve sen sana ait olmayan yükleri taşımak zorunda değilsin. Gerçek özgürlük başkalarının değil, kendi zihninin efendisi olmaktan geçer. Hiç kimseye kızmadan yaşamak elbette kolay değil ama imkansız da değil. Bu bir yolculuk, kendini tanıma yolculuğu. Her gün biraz daha farkında olma, biraz daha bilinçli yaşama yolculuğu. Her sinirlendiğinde, her rahatsız olduğunda dış dünyaya değil, iç dünyana dönme yolculuğu. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi içindeki evrene bak, tüm cevaplar orada. Peki sen, başkalarının gürültüsüne değil, kendi iç sesine kulak vermeye hazır mısın? Haklı çıkma ihtiyacından vazgeçip huzuru seçmeye hazır mısın? Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara stoacı adımlarla ilerliyorum. Yazın ki topluluğumuzun ne kadar büyüdüğünü görelim. Bu hem sizin kararlılığınızı gösterir hem de diğer izleyicilere ilham olur. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşarak topluluğumuza katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.